Günün anlamına binaen etkinliklerimizi Anıt Park'ta yaptık. Ama on gün öncesinde Ankara Valiliğinden yürüyüşle ilgili izin talebimiz dün akşam neticelendi, olumsuz karşılandı. Ama amaç askerle polisi bir araya getirmekse benim söyleyecek sözüm yok. Biz hiçbir zaman polisimizle karşı karşıya bugüne kadar gelmedik. Bundan sonra da gelmeyeceğiz. Arzumuz şudur ki yetkili makamların bize izin verip doksan dokuz şubeden katılım sağlayan binlerce arkadaşımla beraber muhataplarımıza haklı taleplerimizi iletebilmek. Bundan daha doğal da bir beklentimiz de yok. Bizim arkadaşlarımız yetişmeleri itibariyle eylemi bilemeyen profesyonel eylemciler değiliz. Bizim sadece ve sadece en doğal hakkımız hakkımızı aramaktan öteye geçmiyor. Biz sadece hakkımızı muhataplarımıza anlatmak için Maliye Bakanlığı'nın önüne yürüyeceğiz. Bu kaldırımdan da olabilir, bir başka şekilde olabilir. Ya bizim isteğimiz tabii ki şu camiye, şu topluma izin verilmesi yönünde. İzin verilmesini bekleyeceğiz burada. Gerekirse oturma eylemi yapacağız. Muhatabımız kim ise gelecek, bizimle görüşecek, bizi ikna edeceğiz ya da biz kendilerini ikna edeceğiz. Muhataplarımızla görüşmek için ilgili noktaya yürüyeceğiz.
İlla İmralı'da mı olmamız lazım?
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Başkanın ağzına sağlık. Abi şu anda inanılmaz bir etki yaptık zaten. Maliye Bakanlığı'na gitmemize gerek de yok.
Gideceğiz, gideceğiz.
Yeterince anladılar.
Gideceğiz.
Hiç sıkıntı yok.
Yok, bir şeyimiz yok.
Gideceğiz.
Olsun arkadaşlar.
seksen bir ülkeden geldik ya.